Şaşırmaya hazır olun. 17 Mart'tan sonra talih zodyak sadece 5 seçilmiş burcuna gülecek ve onlara eşi benzeri görülmemiş bir finansal refah sağlayacak. Bu şanslı listede olup olmadığınızı bilmek ister misiniz? Tıklamak için acele etmeyin. Bu videoyu dikkatle izleyin çünkü içinde bu zodyak burçlarını zenginliğe götürecek sırları, işaretleri ve ipuçlarını açıklayacağız. Sadece kendi burcunuza değil, ailenizin ve arkadaşlarınızın burçlarına da dikkat edin. Belki de çevrenizden biri yıldızların himayesi altında olacak ve 17 Mart'tan sonra hayatınıza finansal şans çekecek. Fertleri açıklamadan önce videoyu beğenerek destekleyin ve yorumlara şunu yazın: 17 Mart'tan sonra zenginliği kendime çekiyorum. Amin. Ve şimdi arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan eğlenceli kısma geçelim. Peki 17 Mart'tan sonra sermayesinde önemli bir artış bekleyebilecek 5.5'a gireri. Tam olarak hangi astrolojik yönler ve yıldız konfigürasyonları finansal başarıları üzerinde olumlu bir etkiye sahip olacak? Hadi öğrenelim. Öyleyse Mart'tan sonra finansal refah dalgasına kapılacak ilk şanslı kişinin adını duymaya hazır olun. Bu kişi, tereddütsüz ve pratik Boğa burcu. Yıldızlar Boğa burcu için finansal refaha giden gerçek yolun 17 Mart'tan açılacağını söylüyor. Aşktan güzellikten ama bizim durumumuzda en önemlisi maddi zenginlik ve paradan sorumlu gezegen Venüs burcunuza inanılmaz uyumlu bir açı yapacak. Bu nadir astrolojik olay sizin için sevgili boğalar, finansal durumunuzu iyileştirmek için gerçekten olağanüstü fırsatlar yaratıyor. Bu dönemde kariyerinizde bir yükselişe başarılı bir şekilde yatırılmış fonlardan beklenmedik ama çok hoş nakit gelirlerine veya tamamen yeni gelir kaynaklarının keşfedilmesine güvenebilirsiniz. Emeğinizin sonunda takdir edilmesi ve uzun zamandır hak ettiğiniz bir ikramiye veya prim almanız mümkündür. Dahası, uzun zamandır ertelediğiniz hırslı iş planlarının tozması ilkelemek için ideal bir zaman. Ancak sevgili boğa, baş döndürücü fırsatların girdabında bile doğal sağduyunuzu ve pratiklerinizi unutmamalısınız. Bir maceraya atılmadan önce tüm riskleri ve olası sonuçları akıllıca hesaplayın. Eğer hale şüpheleriniz varsa, aileniz veya yakın arkadaşlarınız gibi zaman içinde kendini kanıtlamış kişilerden tavsiye almaktan çekinmeyin. Harekete geçmeyi planladığınız alanda bir uzmandan tavsiye almayı faydalı bulabilirsiniz. Evet, değerli tavsiyeler için para ödemeniz gerekebilir ancak unutmayın, bilgiye yatırım yapmak her zaman karşılığını verir. Dışarıdan bir bakış açısı dikkat etmeye değer.
bariz olmayan ayrıntıları görmenize yardımcı olacaktır. Bu da kendinizi utanç verici hatalardan ve en önemlisi aceleci harcamalardan korumanıza yardımcı olacaktır. Sonuçta sermayenin korunması ve çoğaltılması, finansal istikrarın ve geleceğe güvenle bakmanın anahtarıdır. Gerçekçi boğanı ardından kaderin 17 Mart'tan sonra cömert para hediyeleri hazırladığı Zodyan ikinci burcu olan Parlak Aslan finansal başarının kaidesinde yükselecek. Sevgili aslanlar, daha da parlamaya hazır olun. 17 Mart'tan itibaren büyük mutluluk, tükenmez iyimserlik ve görkemli fırsatların gezegeni lütfen himayesi altında olacaksınız. Jüpiter finansal refahı çekmede sadık müttefikiniz olacak ve en çılgın hayallerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Kaderin beklenmedik cilvelerine hazır olun sevgili aslanlar. Çünkü Jüpiter bir sürprizler ustasıdır. Şans en beklenmedik anda yüzünüze gülebilir. Bu bir piyango zaferi, ani ve pahalı bir hediye ya da beklenmedik bir kaynaktan gelen etkileyici bir para transferi olabilir. Ayrıca bu dönemde size geniş finansal ufuklar açacak yeni bir proje veya iş için cazip bir teklif alma olasılığınız da yüksektir. Doğal karizmanız, özgüveniniz ve kalıcı bir izlenim bırakma yeteneğiniz kazançlı sözleşmeleri ve gelecek vaat eden tanıdıkları çekerek elinize geçecek. Sevgili aslanlar, 17 Mart'tan itibaren evrenin sizin için sakladığı tüm yeni şeylere olabildiğince açık olun ve önemli kararlar almaktan korkmayın. Lütfinin risk almaktan ve kararlı davranmaktan korkmayan gözü pekleri desteklendiğini unutmayın. Ve yolunuzda zorluklarla karşılaşsanız bile pes etmeyin ve kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Bu dönem kaderin gerçek bir armağanı paylama ve emeklerinizin meyvelerini toplama zamanınız. Belki de şimdi evren sizi gücünüz, sabrınız ve aziz hedefinize giden yolda engelleri aşma yeteneğiniz açısından sınıyor. 6 ay önce ne için çabaladığınızı hatırlayın. Herhalde bir sıçrama yapmanın ve kendi hedeflerinize ulaşmanın zamanı geldi. Zodyam tarihin gözleri listesine giren 3. burcu dikkatli ve hesapçı Başak'tır. Sevgili Başak, 17 Mart'tan sonra ticaret, iletişim ve entelektüel faaliyetleri yöneten Merkür gezegenin himayesi sayesinde finansal istikrar ve refah döneminin tadını çıkaracaksınız. Mesleki becerilerinizi sergilemek, iş zekanızla parlamak ve gelecekteki finansal refahınız için sağlam bir temel atmak için mükemmel bir zaman. Yıldızlar birçoğunuzun uzun zamandır beklenen başlamını, karmaşık müzakerelerin başarıyla sonuçlanmasını veya size yeni fırsatlar sunacak. Kazançlı sözleşmelerin imzalanmasını dört gözle bekleyebileceğinizi söylüyor. Ve kim bilir şu anda hayalinizdeki iş için bir teklif almanız oldukça olası. Ayrıca bu dönem gayrimenkul satın almak veya gelecekte size önemli kazançlar sağlayacak uzun vadeli projelere yatırım yapmak gibi büyük satın almalar için de uygundur. Ancak sevgili Başak, bu elverişli dönemde bile doğanızda var olan dikkat ve özeni unutmamalısınız. Unutmayın ki şeytan ayrıntıda gizlidir. İmzanızı atmadan önce tüm belgeleri dikkatle inceleyin. İlk bakışta kusursuz görünseler bile tüm teklifleri dikkatle analiz edin. Soru sormaktan net olmayan noktalara, açıklığa kavuşturmaktan ve çıkarlarınızı savunmaktan çekinmeyin. Belki de sözleşme şartlarında küçük ayarlamalar yapabileceksiniz ve bu da sonunda size ek kar getirecektir. Keskin zekânızın, analitik becerilerinizin ve detaylara verdiğiniz önemin finansal başarıya giden yolda gerçek müttefikleriniz olduğunu unutmayın. Hayatınızda daha iyi hale getirmekten korkmayın sevgili Başak. Çünkü yıldızlar sizin tarafınızda. Ve devam ediyoruz. Kaderin parasal bir hediye sunduğu bir sonraki zodyak burcu, gizemli ve karizmatik akreptir. Sevgili akrepler, 17 Mart'tan sonra hayatınızın dramatik bir şekilde değişebileceği gerçeğine hazır olun. Tüm bunlar dönüşümü, dizemi ve büyük parayı yöneten güçlü gezegen Plüton'un etkisi sayesinde olacak. Plüton finans dünyasında rehberiniz olacak, her türlü zorluğun üstesinden gelmenize ve yepyeni bir gelir düzeyine ulaşmanıza yardımcı olacak. Sevgili akrepler, birçoğunuz kaderden gelen beklenmedik hediyelere güvenebilirsiniz. Bu bir mirasın alınması, unuttuğunuz eski bir burcun geri ödenmesi veya beklenmedik bir kaynaktan gelen büyük bir nakit girişi olabilir. Bu aynı zamanda uzun zamandır kendi işini kurmayı veya mevcut işini büyütmeyi hayal edenler için de ideal bir zaman. Sezgilerinizi dinleyin, sevgili akrepler. Bu dönemde sezgileriniz sizin ana danışmanınız ve yardımcınızdır. Size yeni standart dışı çözümler önerecek ve ek gelir kaynakları bulmanıza yardımcı olacaktır. Önemli olan cesurca, kararlı bir şekilde hareket edin olan yaşam tarzınızı değiştirmekten korkmayın. Şimdi yapacağınız her değişiklik sizin için iyi olacaktır. Plüton size finansal refaha giden yolda her türlü engelle başa çıkmanız için güç ve enerji verecektir. Kendinize ve gücünüze inanın, o zaman başaracaksınız. Başarı ve refahın 17 Mart'tan sonra sizi beklediğini unutmayın.
Ve son olarak finansal favoriler listemizi tamamlayan Zodyan, 5. burcu sorumluluk sahibi ve disiplinli Oğlaktır. Sevgili Oğlaklar, 17 Mart'tan sonra istikrar ve refah dönemine girmeye hazır olun. Bu dönemde göksel koruyucunuz, kariyer disiplin ve uzun vadeli hedeflere ulaşmaktan sorumlu gezegen olan katı ama adi Satürn olacak. Satürn'ün etkisi sayesinde sevgili Oğlaklar, birçoğunuz finansal durumunuzu güçlendirebilecek ve yeni bir gelir seviyesine ulaşabileceksiniz. Uzun zamandır hak ettiğiniz bir terfi istikrarlı bir gelir getirmeye başlayacak. Başarılı yatırımlar veya elverişli uzun vadeli sözleşmeler bekleyebilirsiniz. Başarılarınızın ve emeklerinizin sonunda takdir edilmesi mümkündü ve bu da mali durumunuz üzerinde kesinlikle olumlu bir etki yaratacaktır. Bu aynı zamanda bütçenizi planlamak, büyük alımlar için birikim yapmaya başlamak veya geleceğinize yatırım yapmak için de uygun bir zamandır. Size verebileceğimiz başlıca tavsiye sevgili Oğlaklar, sabrınızı kaybetmemeniz ve çok çalışmaya devam etmenizdir. Satürn tembel insanları sevmez, ancak azim ve kararlılık gösterenleri cömertçe ödüllendirir. İstediğinizi elde etmek imkansız gibi görünse bile yarı yolda pes etmeyin. Hayatının en zor anlarında en iyi niteliklerimizin ortaya çıktığını, karakterimizin sertleştiğini ve bizim için gerçekten neyin önemli olduğunu fark ettiğimizi unutmayın. Sevgili Oğlaklar, bu dönemi en iyi şekilde değerlendirin ve finansal refahın uzun yıllar boyunca sadık yoldaşınız olmasına izin verin. Ve bu bir veda değil. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha ilginç ve faydalı tahminleri kaçırmazsınız. Ve yorumlara sihirli kelimeleri yazmayı unutmayın. 17 Mart'tan sonra zenginliği çekiyorum. Amin. Sonra görüşmek üzere dostlar ve iyi şanslar hayat yolunuzda her zaman size eşlik etsin.